Hi everybody, bugün sizlere Rexium Token'ı nasıl satın alacağınızı göstereceğim. Evet, bildiğiniz üzere dün bu videosunu çekmiştik zaten. İncelemesini yapmıştık. Bugün ise an itibariyle ön satış aktif oldu ve bugün nasıl satın alacağımızı D X Sale üzerinden size göstereceğim. Bunun dışında ilk önce size R X M Vault sisteminden bahsetmek istiyorum. Bazı güncellemeler var yani bu videoda. Onlardan size bahsedeyim proje hakkında. R X M Vault dolar geliri elde edip B N B satın alıp R X M'e çevirip satıyor. Bu sistemi kendi tamamen otomatik olarak yapıyor. Biz sadece haftalık, on beş günlük ve bir aylık olarak bunları ayarlayabiliyoruz. Geçen videoda bundan tam bahsetmemiştim. Bu şekilde bahsetmiş olalım. Ee, bunun dışında zaten sitenin arayüzünden bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi en altta, e, güncel Bitcoin değeri dönüyor. Düne göre neredeyse bir altı yüz dolara yakın bir aşağıya düşüş var tekrardan. B N B de aynı şekilde bayağı bir gerileme yaptı. Düzeltme dediğimiz gibi bu durumlar. Düzeltme yavaş yavaş kendini yukarıya doğru bırakacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki de kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bu bizim tahminimiz. Yani bu yine daha da fazla düzeltme yapıp sonrasında kendini yukarıya çıkarabilir. Bu ne zaman olacağını bilemeyiz. Ama yukarı çıkılacağını, yukarı çıkacak mı diye sorarsanız bu bir gerçek ki yukarıya eninde sonunda çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü en yüksek gördüğü fiyatı tekrardan görüyor yani. Bitcoin hep, e, tarihi boyunca böyle yaptı. En baştan beri takip eden biri olarak bunu söyleyebilirim. Evet. Burada roadmap bölümü vardı. Biz bunu dün geçtik. Sonra inceleriz demiştik. Şimdi sizinle beraber biraz bakalım. Bu projenin hedeflerini ve vizyonunu ifade ederken bu kilometre taşlarına ulaşmak için kaba bir zaman tahminli bir geliştirme, e, kilometre taşlarını ortaya koyar diye bir çeviri olmuş. Biraz İngilizce olduğu için yanlış çeviri görüyorum. Evet, burada Ağustos-Eylül ayı için yol haritalarındaki güncellemelerden biraz bakalım, bahsedelim. Gördüğünüz gibi R X M Vault satışları başlamış. E, R X M Vault satışı sonlanmış. D X Sale satış başlamış. Burada bunu tiklememişler. Güncellediler bu sitenin içinde bunu. E, likidite kilitlenmiş. Bu da aslında yapıldı. Başarılı lansman diyor. İki güvenlikli denetim. Tek rate raporu açılacak. CoinMarketCap, CoinGecko ve Blockfolio'da listelenmeler yapılacak yavaş yavaş. Holders'lar arttıkça bunlar güncellenecektir. İkinci güvenlikli denetim olarak da CertiK raporundan bahsediliyor. Ekibi genişleteceklerine bahsetmişler. Sonrasında Ekim-Aralık ayı için, e, fikirleri ise burada yazıyor. Hedefleri burada belirlenmiş. Binance Smart Chain Scan logosu ve bilgi güncellemeleri, R X M Vault bakımı ve yükseltilmesi, borsa listelemeleri, WhiteBit ve Bitmart'ta eş zamanlı reklam ve pazarlamadan bahsetmişler. Yeni ofis ve yeni ekip üyeleri oluşturulacağından bahsetmişler.
Ekip ile tanışın ve yeni ofisi tanıtın gibisinden bir bölüm var. Bunu e, belki önümüzdeki videolarda biz yaparız. Belli olmaz. Twitter'larına bakalım. Son güncellemelerden bahsetmişler mi? Hem bir denetlemiş oluruz. Evet, son bir paylaşım var burada gördüğünüz gibi. Rexium Token'la alakalı. Geçiyorum. Burada size ee, kilitli tokenlardan bahsetmek istiyorum. Locked token bölümünden. Gördüğünüz gibi takımı işte on trilyon kilitli olduğundan bahsediyor. Burada on beş trilyon. Yanlış değilsem bu on beş T. Evet, yani öyle tahmin ediyorum yanlış değilsem. Buradan kilitli likiditelere burada ulaşabilirsiniz. Bu şekilde mevcut. Satış için buraya giriyorsunuz. Bu linki size YouTube'dan video altında vereceğim. Gördüğünüz gibi cüzdanınızı buradan bağlamanız gerekiyor. Üst taraftan. Evet, burada bizi versiyon üçe attı D X L gördüğünüz gibi. Onaylıyoruz. Confirm dedikten sonra burada bize bir bölüm geliyor. Ancak gidelim bakalım. Evet, bu şekilde giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, burada ön satışın bitmesi için iki günlük bir süreç belirlenmiş. Belirlediğiniz bir miktarı, elinizde olan miktarı buraya girerek satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada bütün tokenlarla alakalı bilgiler verilmiş. Kilitli token'ın detayı verilmiş. otuz Ağustos iki bin yirmi ikiye kadar kilitli olduğundan bahsetmiş. Bunları sayfayı bir yenileyelim. Bence güncellenecektir diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi kilitli likiditelerle alakalı bölgeleri buradan inceleyebiliriz. Bu şekilde Rexium Token'ın kilitli olan tokenlarını inceleyebiliriz. Evet, burada direkt kendi çıktı diye düşünüyorum. Bakalım bir. Evet, cüzdan buraya bağlanmış. Örnek bir fiyat burada var zaten. Hepsi kilitli gördüğünüz gibi. Bütün kanıtlarıyla beraber, resimleriyle beraber buraya eklemişler. Tekrardan D X L linkine basmak istiyorum ve buradan satın alma bölümüne yönlenelim. Tekrardan buraya bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde buraya giriyorsunuz. Elinizdeki B N B miktarına göre şu an bende ne görünüyor? sıfır nokta sıfır beş görünüyor mesela, örnek diyelim. sıfır nokta sıfır beş bu şekilde girerek, e, alabileceğiniz token miktarını buraya yazmışlar. Buna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sizi uyarıyor. Onayla deyince token bu şekilde işleniyor ve cüzdanınıza aktarılıyor.
Minimum sıfır nokta sıfır bir alabiliyorsunuz. Maksimum altı B N B alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi başarılı. İşlemi direkt Etherscan bölümünden inceliyoruz. Bu şekilde doküman önümüze çıkıyor. Ve bakiye olarak bize eklendi diye düşünüyorum. Evet. İşlemi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz Rexium Token'dan. Geçelim. Web sitesinde başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Dün zaten tüm incelemeleri yapmıştık. Bugün sadece size ön satış olduğunu bilgilendirmek için bir video çektim. Onun dışında bazı genel bilgiler verdim ve güncellemelerden bahsettim. Ee, yeni bir video olduğunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.